Sen hiç hayalet gemi gördün mü? bin dokuz yüz otuz bir yılında Kanada'nın kuzeyinde donmuş denizlerin ortasında terk edilen bir kargo gemisi tam kırk yıl boyunca insan eli değmeden okyanuslarda dolaştı. Adı S S Baychimo. Bu gemi Hudson Körfezi'nde buzlara sıkıştıktan sonra mürettebat tarafından terk edildi. Ama olaylar burada bitmedi. Ertesi yıl geminin farklı konumlarda görüldüğüne dair onlarca rapor ortaya çıktı ve bu sadece bir başlangıçtı. otuz sekiz yıl boyunca bu gemi defalarca Norveçli balıkçılar, Alaska yerlileri ve kargo pilotları tarafından gözlemlendi. Üstelik hepsi aynı şeyi söylüyordu. Gemide kimse yoktu, bazıları üzerine çıkmaya çalıştı. Fakat korkunç fırtınalar, ani sisler ya da teknik arızalar yüzünden gemi bir türlü kontrol altına alınamadı. Sanki bir güç geminin yakalanmasını istemiyordu. Bazıları gemiyi gördüklerinde zamanın donmuş gibi olduğunu, seslerin yankılandığını ve pusulanın bozulduğunu söyledi. Tüm bu detaylar Baychimo'nun sıradan bir terk edilmiş gemiden fazlası olabileceğini düşündürdü. Kimilerine göre bu bir zaman anomalisi. Kimilerine göre ise bu bilinç kazanan bir gemiydi. bin dokuz yüz yetmiş ikiden sonra ise bir daha hiç görülmedi. Ne battığına dair bir kanıt var ne de bir iz. Peki sen ne dersin? Bir gemi kendi iradesiyle hareket edebilir mi? Yoksa bu sadece doğanın oyunu muydu?